Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir motif çalışmamız olacak. E, motifimizi istediğiniz alanlarda değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, koltuk şalı, bebek battaniyesi ya da dekoratif örgülerde, böyle örtü tarzı örgülerde e, ip seçeneğini değiştirerek çok farklı alanlarda çok farklı şekillendirebilirsiniz. Böyle yıldız temalı e, güzel bir motif çalışması yapacağız birlikte. Hazırsak başlayalım. Şöyle bir bebe ipi kullanacağım ben. Orta kalınlıkta iki buçuk milimlikte tığım olacak. Anlatıma geçmeden evvel eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim ve hemen anlatıma geçeceğim. Evet, başlangıç olarak beş altı tane zincirimizi çekerek başlayalım. En baştaki zincirin içinden tığımı geçirip buraya bir halka oluşturuyorum. Bir zincir ile sabitleyip merkezi oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Burada iki tane daha zincirimi ekledikten sonra ipimi üzerine alıyorum. Halkanın içerisinden ilmeğimi çıkardım. Bu noktada ikili ya da üçlü trabzan çalışılabilir. Ben bu ilk aşamada ikili trabzanla ilerleyeceğim. Bu şekilde ipi üzerine alıyorum. Orta kısımdan ilmeğimi çıkardıktan sonra ikisini bir, ikisini bir alarak trabzanlarımı oluşturmaya devam ediyorum. Orta kısmı bu şekilde doldurup tamamlayacağız. Toplamda on altı tane trabzan ile orta kısmı doldurdum. En başta çektiğimiz zincirin tepe noktasından şu şekilde geçerek ilmeğimi çıkardım. Kaydırma yaparak üç tane zincir çektim. üç zincirimi çektikten sonra ipi tekrar üzerine alıp hemen yanındaki ilmeğin üzerinden üçlü trabzan yaparak şöyle iki tanesini tek tek çıkardım. Tekrar ipi üzerine aldım. Hemen yanındakinin tepe noktasından batıyorum. bir, iki, bu şekilde çıkardıktan sonra şu üçlüyü tek seferde çıkarıyorum. Sabitledikten sonra bir, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. İpi üzerine aldım. En son yaptığım trabzanın dibine aynı noktaya tekrar batarak bir ilmek çıkardım. bir, iki hamlede bıraktım. İpimi sardım. Hemen yanındakine tekrar batıp bir, iki hamlede bırakıyorum trabzanımı ve üçüncüyü aynı şekilde iki hamle yaptıktan sonra tığımın üzerindekileri tek seferde çıkarıp sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekip ipimi üzerine alıp tekrar dibine, en son yaptığım trabzanın dibine batıyorum.
bir, yanındakine batıyorum. iki, üç defa iki hamlede üçlü trabzanımı bırakıp üçüncü hamleyi tek seferde bütün ilmekleri alarak tamamlıyorum. Sabitledim. beş tane zincirimi çektim. Yine aynı şekilde en son yaptığımız trabzanın dibinden başlayarak üç tane yan yana iki hamlede bıraktığımız üçlü trabzanımızı yapıp tek seferde çıkarıp sabitleyip beş zincirimizi çekiyoruz ve bu sırayı bu şekilde ilerletip bitiriyoruz arkadaşlar. Toplamda e, üçgen motiflerimizden, buradaki üçgenlerden sekiz tane olacak. Aynı şekilde ilerleyerek sıramızı tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu. Şuraya da sonuncuyu yapacağız hemen. bir, iki ve en baştaki zincirimizin dibine üçüncüyü yapıp kapatıp beş zincirimizi çekelim. Ve en başta yaptığımız bu üç zincirin tepe noktasından batarak ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde motifimizin ikinci sırasında tamamlamış olduk. Hemen şöyle yandaki zincir boşluğuna bir ilmek kaydırma yapıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İpi üzerine alıp üçlü trabzan yapacağım. üç hamlede çıkarıyorum. Bu noktada iki, dört, altı, yedi tane her bölüme üçlü trabzan yapacağız. Aralarında zincir vesaire hiçbir şey yok. yedişer tane üçlü trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. yedi tane trabzanımı yaptım. İpi tekrar üzerine alıp aynı şekilde devam ediyorum. Sadece bir sonraki boşluğa geçmiş olarak ilerleyeceğim. İlk motifimizi bütün sırayı bu şekilde ilerleyerek tamamlıyoruz. Son boşluğu yaptıktan sonra da zincirin tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz arkadaşlar. Ben bu motifimde birleştirmeyi, iki motifi eklemeyi de göstereceğim yani.
altı ve yedinci trabzanımı yaptıktan sonra burada ekleyelim motifimizi. Bu şekilde ilerleyerek tamamlayacağız ilk motifi arkadaşlar. Hemen ikinci motife geçtiğimizde de şöyle alıyorum motifimi önüme. Bakın zaten sadece iki motif arasından birleştirme yaparak ilerleyeceğiz. Bu noktada yedi tane trabzanımı yaptım. Hemen karşı taraftaki motifimi alıyorum. Karşılıklı olarak ekleyeceğim bölüme buradan olabilir ya da şuradan olabilir. Hani yapacağınız şekle göre, yaptığınız ürüne göre buradan ilmeği geçirerek sık iğne yaptım. İpi tekrar üzerine alıp diğer kısma geçtim. Bu kadarcık. Hemen bir tane daha yapacağım. yedi tane trabzanımı yaptıktan sonra ve iki motifim iki noktadan eklenmiş olacak birbirine. iki, dört, beş, altı ve yedi. Hemen şuradan iki, dört, altı, yedi, yanlış yere batmayayım. Boşluktan geçiriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. İpimi de üzerine aldıktan sonra trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Mevsimlik hırka, bluz olabilir. Sadece e, bu tarz örgülerin alt kısımlarına uygulanabilir bu motif ya da tamamen bu motifle çalışılıp e, ürün bitirilebilir. Onun dışında dekoratif örgülere gerçekten güzel olur. Koltuk şalı, e, battaniye ya da bebek battaniyesi içinde sadece orta yıldızlı kısımları renkli yapıp kenarları tek renkli yaparak da birleştirebilirsiniz. O da çok farklı bir görüntü ve görsel oluşturur. Gerçekten alternatif güzel bir motif. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tabii ben de yaptığım motifleri değerlendirip bir örgü ile tamamlayacağım inşallah. Yine sizlerle paylaşırım. Videolarımızın devamlılığı için lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Özellikle buraya kadar izleyen arkadaşlardan rica ediyorum. Bir beğeniyi, bir destek yorumunu çok görmeyin bizlere. Ayrıca beğenip yorum yapan her zaman destekçimiz ve takipçimiz olan arkadaşlara da buradan teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet, bu şekilde motifimin de sonuna geldim. iki, dört, altı, yedi tane yaptıktan sonra şu noktadan bakın hemen ilmeğimi kaydırdım. Bir tane de zincir çektim. Hemen ipimi keseceğim. Bu şekilde tamamlamış olduk. Dediğim gibi farklı hoş bir motif. Çok farklı alanlara yakışır. Farklı alanlarda değerlendirilebilir.
Evet. Şöyle yaptıktan sonra tamamlamış olalım. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.